Çok güzelim, çok güzelim. Ayna ayna var mı benden daha güzeli? <laughs>
Maalesef var. Barbie.
Barbie de kim? Pamuk Prenses'ten sonra Barbie mi çıktı başımıza? <laughs> Olamaz. <laughs> Ben bu Barbie'yi nereden bulacağım? Benden güzel kimse olamaz. Olamaz. <laughs> Hayır, hayır, bulmam lazım benim Barbie'yi. Onu bulup görmem lazım. Mutlaka, mutlaka. Barbie'nin nerede olduğunu Gargamel bilir mi acaba? Ay, hemen gidip öğrenmem lazım. Hemen Gargamel'e gitmeliyim.
Kim o?
Benim Gargamel, kara kraliçe, açar mısın lütfen?
Buyurun kraliçem, ne istemiştiniz?
Sana bir şey sormaya geldim. Barbie adında birini tanıyor musun Gargamel?
Barbie'nin nerede olduğunu biliyorum kraliçem. Pembe şehirde, pembe boyalı evde onu bulabilirsin.
Hadi tatlım, yavruların uyurken biz seninle mama almaya gidelim. Hadi. Gargamel'in söylediğine göre Barbie'nin evi burası olsa gerek. Kendisi evde yokken saklanayım acaba gelene kadar. <laughs> Ne yapmam? Ah, gözlerim inanamıyorum, aman tanrım. Ah, köpekleri var. Buldum. Buldum. Ne yapacağımı biliyorum. <laughs> Şimdi benimle geleceksiniz küçük yavrular. <laughs> Barbie geldiğinde sizi bulamayınca bakalım ne yapacak. <laughs> Hadi bakalım yavrular, benimle birlikte geliyorsunuz. <laughs> Oh my God. Aman tanrım, aman tanrım. Yavrular nerede? Aman Allah'ım, onlar daha küçük. Kendileri gidemez ki bir yere. Başkası kaçırmış olmalı. Aman Allah'ım, kime sorabilirim? Ormana mı gittiler acaba? Hemen ormana gitmeliyim ve şirinleri sormalıyım. Hemen.
Kim o?
Benim Barbie.
Barbie mi? Dur bekle, açıyorum.
Öfkeli Şirin, köpek yavrularım kayboldu. Gördünüz mü acaba?
Bana ne, bana ne, bana ne, beni ilgilendirmez.
Bilgin Şirin, sen görmüş olabilir misin? Ve tahminin var mı acaba? Lütfen, lütfen hadi yardım et bana.
Dur biraz düşüneyim. Tabii ki de. Kara kraliçe onu kaçırmış olabilir. Ama ne tarafa gittikleri konusunda bir bilgim yok.
Sen gördün mü Neşeli Şirin? Evet gördüm, şu yöne doğru gittiler, şu yöne doğru gittiler. Gözlerimle gördüm, kara kraliçe götürüyordu. Yavrularının kokusuna mı aldın tatlım sen? Orada olabilirler mi ki? Hadi gel, gel içeri bakalım bir gel. Görebil. Oh my God! İnanmıyorum, inanmıyorum. Onun içinde olabilirler mi? Kaya parçası mıdır nedir o? Aman Allah'ım, köpek olabilir mi içinde? Yavrularımız olabilir mi? İnanmıyorum. Hadi tatlım, hadi tatlım, açalım onu. Açalım, havasızlıktan ölebilir. Hadi, hadi biraz daha. Hadi gayret, gayret, gayret tatlım, çabuk, çabuk. Ay bir şey olmasınlar lütfen, lütfen Allah'ım, lütfen. Şükürler olsun Allah'ım, Yaşıyor, yaşıyor tatlım benim. Tatlım, hani kardeşin nerede? Eyvah! Kardeşin nerede tatlım? Onu da bulmalıyız, onu da bulmalıyız. Evet, evet, bir kapı daha var orada. Orada evet, evet, bir kaya parçası gibi bir şey görünüyor. Hadi tatlım gel, onu da çıkaralım. Çabuk, çabuk, çabuk. Hadi, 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 hadi. Eyvah. Ay, çıkıyor, çıkıyor. Yaşasa bari, yaşasa bari. Lütfen, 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 lütfen. Şükürler olsun, yaşıyorlar, yaşıyorlar. Ay, çok şükürler olsun. <laughs> Hadi evimize gidelim tatlım. Hadi, hadi evimize.